Merhaba, videoya hoş geldiniz. Genel olarak insanlar dijitalde iş yapmak istediği zaman önüne çok fazla yol çıkıyor. Özellikle benim kanalımda da artık öyle bir durum var. İşte eBay var, dijital pazarlama var, Shopify var. Bir yandan işte Amazon yapılmış bir dönem. Dolayısıyla insanlar ben iş yapacağım ama nereden başlayacağım diyebiliyor. Tabi herkes kendi yaptığı işi övdüğü için sanki her iş çok parlakmış gibi duruyor. Daha da kötüsü herkes yapmadığı işi kötülüyor. Böyle olunca da insanların kafası karışıyor. Ben de o yüzden olabildiğince kendi yaptığım işlerden kendimi soyutlayarak işlerin gerçekçiliği, ne yapılabilir, ne yapılmaz, hangi yoldan gidilir ve 2022'de hangi işe başlamak daha mantıklı, bununla ilgili bilgiler veriyor olacağım. Elbette hangi iş daha mantıklı diye bir şey yok. Sizin bulunduğunuz konuma göre hangi iş daha mantıklıysa ona başlamak lazım. Dolayısıyla sırayla gideceğim. Elbette kendi tecrübelerime dayanarak söyleyeceğim bunları. Aynı zamanda çevremdeki yapan insanlardan da örnekler veriyor olacağım. Şimdi ticarete ilk atılacağım ve en risksiz iş yapacağım dendiğinde akla ebay dropshipping geliyor. Dolayısıyla ben eBay Dropshipping'den başlayacağım. eBay Dropshipping ne olduğunu bilmiyorsanız eBay, Amazon gibi, Trendyol gibi bir pazar yeri. Dolayısıyla mağazanızı açmanıza izin veriyor ve orada eBay'den satın alan insanların önüne mağazanızdaki ürünlerle çıkıyorsunuz ve sizden ürün satın alıyorlar. Peki eBay Dropshipping'in mantığı ne? Avrupa'daki ya da Amerika'daki tedarikçilerden ürünleri buluyorsunuz, eBay'e listeliyorsunuz. Bu Amazon'da olabilir, X, Y, Z tedarikçileri de olabilir. Bunlar içerisinden eBay'de daha pahalı olan, diğer yerlerde nispeten daha ucuz olan ve direkt müşteriye gönderebileceğiniz tedarikçileri buluyorsunuz ve ürünlerinizi listeliyorsunuz. Peki eBay'e başlamak mantıklı mı 2022 itibariyle? Elbette yine bulunduğunuz yere göre. Bence hala biliyorsunuz çok eBay fanı değilim ama benim hedefim aylık 500 bin dolar arası şu an gerekli ve acil başlamam lazım dediğiniz bir alan varsa bence ebay dropshipping gayet mantıklı. eBay dropshipping uzun vadeli çok devam edilebilecek bir alan değil. Fakat hızlı nakit akışı için bence gayet mantıklı alanlardan bir tanesi. Dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Bence eBay aralarında en kolay olan platform çünkü çok hızlı başlayabiliyorsunuz. Şirketinizin olması gerekmiyor. Bu arada benden eBay videosu bekleyen insan da çok fazla, bunu biliyorum. Ama benim güncel eBay videosu çekmiyor olmamın sebebi eBay yapmıyorum son bir senedir. İşte geçen sene bir story atarak eBay'den çıktığımı duyurmuş idim. Bunun birçok farklı sebebi var ama dediğim gibi sürdürülebilirliği çok az ve çok fazla vakit istiyor. Ve ileri seviyede çok yapılabilecek bir iş modeli değil eBay dropshipping yapıyorsanız. Dolayısıyla eBay'i tavsiye ediyor muyum? Evet, eğer başlangıç seviyesindeyseniz, henüz e-ticarete hiç adım atmadıysanız eBay ile başlanabilir. Peki eBay'i nereden öğrenmemiz lazım diyorsanız bence eBay ücretsiz içeriklerden öğrenilebilir. eBay çok zor bir iş modeli değil. Ama yine de ben birinin rehberliğinde gideceğim diyorsanız da Türkiye'de eğitmenlerden Canberk Öztürk'ün eğitiminin fena olmadığını biliyorum. Kendim almasam da en azından güvendiğim insanların söylediğine göre fena bir eğitim yok. Sonuçları fena değil. Dolayısıyla Canberk'ten eğitim alabilirsiniz. Başlamak istiyorsanız ama dediğim gibi bence ücretsiz içeriklerle de devam edilebilir. İkinci taraf ne? Amazon Dropshipping.
Amazon Dropshipping'i ben kesinlikle önermiyor olacağım. Çünkü eBay kadar kolay olmamasının yanında bir de beyin patlatacak kadar da sıkıntılı bir süreci var. Amazon Dropshipping politikalarına uymak da çok zor. Bir diğeri de kâr marjı gerçekten düşük oluyor. Yapılabilir mi? Kesinlikle yapılabilir. Doğru gittiğiniz zaman, işte belli araçlar kullandığınız zaman, belli kontrolleri yaptığınız zaman elbette yapılabilir. Amazon Dropshipping yapan çevremde çok yakınımda olan insanlar var. Amazon'da da gerçekçi bakılırsa aylık ne yapılabilir? İyi bir sermayeniz varsa, yani aylık ben 20.000 dolar koyabilirim diyorsanız yaklaşık %5 ila %20 arasında kar marjıyla da, yani 20.000 dolarınızla bir 1500-2000 dolarlık bir net kâra ulaşabilirsiniz Amazon'da. Bu ne kadar çabuk olur, ne kadar hızlı olur bilmiyorum. Dediğim gibi kendim yapmadığım için. Ama çok yakında bizim ekibimizden birisi Amazon Dropshipping yapıyor. Ve onlar yaklaşık 3 ila 4 ay içerisinde aylık 1000 dolar, 1500 dolarlık net kâra ulaştılar. Dolayısıyla Amazon Dropshipping de gayet yapılabilir alanlardan bir tanesi. Çok riskli olmasını bir kenara bırakırsak. Yani ben 3-5 ay deneyeceğim, oradan biriktirdiğim sermaye ile farklı alanlara geçeceğim diyorsanız bence Amazon Dropshipping de yapılabilir alanlardan bir tanesi. Amazon Dropshipping ile ilgili herhangi bir eğitmen bilmiyorum. Amazon Dropshipping eğitimi veren. Dolayısıyla onunla ilgili bir öneri yapamayacağım başlamak isteyenler için. Amazon FBA kısmı ise bence Amazon'da yapılabilecek en mantıklı işlerin başında geliyor Amazon FBA. Kendim de denedim. Gayet karlı bir iş. Bu arada Çin'den ürün yaptırtıp özellikle verilere ve benzeri bakabildiğiniz için Amazon'da hangi ürüne girilir, hangi ürüne girilmez birazcık daha öngörülebilir bir şekilde gidiyorsunuz ama bir sermayeniz lazım. Çünkü ürünleri toplu bir şekilde almanız lazım. Burada ne kadar sermaye gerekiyor kısmı, ya ben 350 dolar ya da 400 dolar gibi bir şeyle başlamıştım. Amazon FBA sürecimle ilgili de bir video var. Orada zaten ne kadar sermayeyle başladım ve benzeri var. Amazon bence epey vakit istiyor FBA. Ben zamansızlıktan dolayı bırakmıştım. Orada da kar marjları yüksek. Yani koyduğunuz paranın geri dönüşünü gayet yüksek alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi epey bir analiz yapmak lazım. Amazon FBA'ye başlıyorsanız bence Amazon FBA için ücretsiz içeriklerle gitmek çok sakıncalı olabilir. Çünkü çok fazla detay var. eBay gibi değil. Dolayısıyla o taraftan ben eğitim alacağım diyorsanız da Furkan Bircan'ın eğitimini ben aldım. Çok beğendim. Bayağı güzel. Onun eğitimini alabilirsiniz ya da Mehmet Tekin eğitimi var. Onun eğitimi de, dolayısıyla bu iki eğitimden bir tanesini alarak Amazon FBA'ye de devam edebilirsiniz. Bu arada isimleri şu anda kullanıyorum. Ama herhangi biriyle görüşmedim. Zaten az önce verdiğim isimlerin bazılarıyla hiç tanışmadım bile. Dolayısıyla herhangi bir şekilde onlarla konuşmadan bunları söylüyorum. Tamamen kendi fikirlerim. eBay, Amazon Dropshipping, Amazon FBA'yi söyledik. Şimdi Amazon Retail Arbitrage var. Ben bu iş modelini hiç yapmadım. Dolayısıyla bilmiyorum. Sadece küçük denemelerim olmuş idi. Quota üzerinden Avrupa'da bir toptancı var, böyle markaları ve benzeri alabildiğiniz. Şu anda hemen yanımda duran bir kolide toptan aldığım ürünler var. Ama ben Amazon üstünde satmıyorum onları, markalı ürünleri. Kendim Hollanda içerisinde farklı alanlarda satıyorum. Dolayısıyla Amazon üzerinden hiç yapmadım retail arbitrage. Hani nasıl olur, nasıl biter, süreci nedir hiç bilmiyorum. Bununla ilgili bir eğitmen de tanımıyorum. Dolayısıyla retail arbitrage ile ilgili bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi nasıl bir iş modeli olduğuna dair genel fikrim olsa da kar marjları nedir, ne kadar sermaye ile girilir Bir fikrim yok maalesef. Bir diğeri Shopify Dropshipping. Shopify'da satış yaptınız. Shopify iş modeli nedir bilmeyenler için. Shopify bir pazar yeri değil, yani Amazon, eBay gibi bir pazar yeri değil. Sizin kendi sitenizi oluşturabileceğiniz bir araç. Yani ismine Shopify Dropshipping demeyin de WordPress Dropshipping deyin, aynı şey. Sadece Shopify bize bir site veriyor. Siteye kendi ürünlerimizi yüklüyoruz. İşte AliExpress'ten ve benzeri. Ve kendi yaptığımız pazarlamayla insanlara satıyoruz. Bence aralarından en zoru Shopify Dropshipping diyebilirim. Çünkü Shopify Dropshipping'de çok fazla şey öğrenmeniz gerekiyor. Çok fazla yetkinlik kazanmanız gerekiyor. Tabii ki bu yapılamaz demiyorum. Elbette yapılabilir ama aralarından hangisi daha zor dediğimiz noktada. Çünkü satış için satış teknikleri bilmeniz lazım, reklamları bilmeniz lazım ve benzeri. Ücretsiz içeriklerle yapılır mı? Bence yapılabilir. Ama Amazon FBA ile aynı kategoriye giriyor. Shopify Dropshipping yapmak için de bence sağlam yapacağım diyorsanız bir eğitim almanızı tavsiye ederim. Shopify Dropshipping bence yine en yüksek sermaye gerektiren alanlardan bir tanesi. Bir diğer tarafı da şu. Tekrar işin içerisine para gömmeniz lazım. Dolayısıyla benim acil paraya ihtiyacım var, hemen bir işe başlamak istiyorum diyorsanız da Shopify Dropshipping çok hemen önereceğim alanlardan bir tanesi değil. Daha uzun vadeli bakıyorsanız olaya Shopify Dropshipping'e girmek daha mantıklı. Shopify Dropshipping'de de ben kendi eğitimimi öneririm elbette, Shopify Dropshipping eğitimim olduğu için. Ama dediğim gibi genellikle ben e-ticarete başlamak istiyorum ve ilk adım atmak istiyorum diyen insanlar için de çok Shopify Dropshipping'i tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi içinde çok fazla teknik ayrıntı olduğu için uzaktan bazen kolay gözükebiliyor. Ne bileyim zaten site kuracaksınız, ürün yükleyeceksiniz, reklama çıkacaksınız, bunun satış gelecekten gibi gözüküyor. Öyle değil, birazcık daha iç analizine girip satış analizi nedir, müşteri analizi nedir, persona nedir ve benzeri yapmak lazım. Dolayısıyla birazcık daha zor bir alan diyebilirim. Buraya kadar birazcık daha e-ticaret modelleri üzerine konuştuk. Diğeri de dijital pazarlama. Benden çok fazla dijital pazarlamayı duymuşsunuzdur. Türkiye'de şu aralar bayağı bir popüler. Dijital pazarlama bence en mantıklı iş modellerinin başında geliyor. Çünkü yetkinliğinizle para kazanabiliyor olmak çok önemli. Ben çok farklı iş modelleri yapmış olsam da kendimi bir pazarlamacı olarak tanımlıyorum. İnternette hizmet ya da ürün pazarlayabilme ve satabilme yetisi aslında eBay'de de Amazon'da da Shopify'da da işlerinizi kolaylaştıran bir şey. Artı işletmelerin, yani bu hizmetlere ihtiyaç duyan insanlara da yardım edip bu yardımın karşılığında para, yani hizmet olarak tabii sunup para alma imkanı da dijital pazarlamada çok daha yoğun. Çünkü Avrupa'da da Türkiye'de de işletmelerin belki günlük gördüğümüz işletmelerin %70'i dijital pazarlamadan bir haber ama öyle ya da böyle dijitalde var olamayan, sistem kuramayan, satış getiremeyen, müşteri getiremeyen işletmeler öyle ya da böyle 5-10 sene içerisinde kaybolmaya mahkum. Hep bunu savundum, bunu savunmaya da devam edeceğim. Dolayısıyla dijital pazarlama öğrenmek bence sizi epey bir ileri atıyor olur diğer iş modelleri içinde. Ya tabii işin şu tarafı var ya, ben Shopify Dropshipping öğreneceğim ve bunu hizmet olarak sunamam mı? Elbette sunabilirsiniz. Ama çok daha niş. Yani Shopify'a girecek işletme bulacaksınız da hizmet vereceksiniz ya da Amazon için de işte Amazon'a girecek işletme bulacaksınız da hizmet vereceksiniz dense zaten halihazırda işletmenin sistemlerini dijitale dökebilme yetisi bence önemli. Dolayısıyla dijital pazarlama e-ticaretin içerisine çok girmese de dijitalde bir şeyleri pazarlayabiliyor olma yetisi bence çok işinize yarayacaktır. Bu noktada da bence dijital pazarlama dediğimiz şeyi sadece bir eğitimden öğrenmeye çalışmak birazcık ayıp olur diyeyim. Yani çünkü dijitalde pazarlama dediğiniz şey birçok farklı öğretiyi bilmekten geliyor. Dolayısıyla bence dijital pazarlamayı kitaplardan, eğitimlerden, bulabildiğiniz her yerden kapmaya çalışın. Ben şu an gece 3.30 oldu ben bu videoyu çekerken. Daha bugün yaklaşık 2 saatlik bir eğitim bitirdim ve ben 4 senedir bu sektörün içerisindeyim. Hala her gün kendimi geliştirmeye çalışıyorum dijital pazarlamayla ilgili. Dolayısıyla sürekli kendinizi geliştirmeniz lazım. Ama bana sorarsanız dijital pazarlama çok büyük, çok geniş olmasına rağmen ücretsiz içeriklerle de gayet başlayabileceğiniz bir alan olduğunu düşünüyorum. Bir seviyeden sonra elbette eğitim almanızı tavsiye ederim. Benim yaptığım gibi yaklaşık ben bugüne kadar 30'dan fazla sadece dijital pazarlama özelinde eğitim aldım ve hepsini aldığım için çok ama çok mutluyum. İyi ki de almışım. Almasam muhtemelen şu an yaptığım birçok işi yapamıyor olurdum. eBay'de, Amazon'da, Shopify'da dahil tabii. Amazon ve eBay şu an yapmıyorum aktif olarak ama yaptığım tüm işlerde bana çok büyük katkısı oldu. Çünkü sistematik düşünmek, dijitalde bir şeyleri pazarlama yetisini tüm işlerin merkezine koyabiliyor olmak bence epey bir beni öne attığını düşünüyorum rekabetin içerisinde. Bu yüzden dolayı dijital pazarlamayı kesinlikle tavsiye ederim. Dijital pazarlama ile ilgili alabileceğiniz eğitimlerde ise dediğim gibi Türkiye'de çok fazla eğitim var dijital pazarlama ile ilgili sağlam eğitimler diyebileceğim. Dolayısıyla hani şu eğitimi alın uçarsınız gibi bir şey söylemeyeceğim. Ama bir Dijital Burak'ın Instagram, Facebook reklamları eğitimi var. Benim dijital pazarlama eğitimim var. Dijital pazarlama eğitimimizin çok sağlam olduğunu biliyorum. Çünkü artık şu güne kadar birkaç milyoner yetiştirdik yani oradan. Tabii ki yetiştirdik diyorum ama onlar belki 5-6 eğitim daha almıştır. Dediğim gibi dijital pazarlama girdikten sonra sürekli gelişmeye devam etmeniz gereken bir alan. Dijital Burak'ın da daha Instagram, Facebook alanında özelleşmiş teknik bir eğitimi var. Onu da tavsiye ederim. Onun eğitimi de çok güzel. Sağ olsun çok sağlam bir eğitim hazırlamış. Onun haricinde dijital pazarlamada şu isim diyebileceğim bir isim yok. Birçok değerli isim var zaten. İsmini aklıma gelmeyen ama ilgiyle, sevgiyle takip ettiğim insanlar da var. Ama dediğim gibi dijital pazarlamaya ücretsiz içeriklerle başlamak daha mantıklı. Benim de A'dan Z'ye dijital pazarlamaya nasıl başlanırla ilgili tonlarca videom var. Bence onlar bile bayağı bir sizi götürür, en azından ilk müşterinizi almanızı ve para kazanmanızı sağlar. Özetleyecek olursak eBay, Amazon, Shopify, dijital pazarlama hepsi 2022'de başlanabilecek alanlar.
Fakat hangisi daha iyi dediğiniz noktada sizin hangi aşamada bulunduğunuz çok ama çok önemli. Bu videoyu kısa tutmaya çalıştım ki mesajımı tam olarak verebileyim diye. Umarım faydalı olmuştur. Aynı zamanda Shopify Dropshipping sizin başlamak için iyi olduğunu düşündüğünüz alanlardan bir tanesi ise bizim bir ekibimiz var. Bu ekibimizle ücretsiz olarak görüşebiliyorsunuz. Sorularınızı sorabiliyorsunuz özellikle Shopify ile ilgili, Shopify özelinde. Bu ekibimizle de görüşmek isterseniz aşağıdaki linkten ekibimizden randevu alabilirsiniz ve ekibimizle görüşebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz Shopify Dropshipping ile ilgili. Biraz yorgun çıktıysam kusura bakmayın videoda. Çok yoğun, yani hani daha uygun bir vakitte çekmeye çalıştım videoyu ama şu anda günlük 10 saatten aşağıya çalışmıyoruz zaten. O yüzden gece işlerimi bitirdikten sonra videoyu çekmeye çalışıyorum. Dolayısıyla yorgun çıktıysam da kusura bakmayın. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım bu videoda da. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve eğer henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.